Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Hocam andülasyona acayip bir rağbet var. Bu nedir bu andülasyon?
Evet, andülasyon sistemi aslında mekanik titreşimlerin, ısı ve frekansların bütüncül bir şekilde uygulandığı terapi sistemidir. Bu sistemde kan ve lenfatik sistemin, dolaşım sisteminin aktive edildiği bir sistemdir aslında.
Kilo verebiliyor muyuz hocam?
Andülasyonla birlikte evet kilo gibi birçok noktada artıları vardır ve iki buçuk saatlik spor yapmış gibi bir etki oluşturabilir.
Hocam andülasyonun metabolizmaya faydası var mı?
Evet, andülasyonun e, enerji üretimini ve metabolizmayı hızlandırma gibi bir e, özelliği vardır. Metabolizmanın hızlanmasını sağlayarak daha hızlı ve sağlıklı bir kilo verirsiniz. Aslında kalıcı bir kilo vermiş oluruz. Andülasyonla birlikte bağırsakları çalıştırarak kabızlıkla ilgili problemlerin önüne geçmiş oluruz. Dolaşımı desteklediği için selülitlerde, varislerde azalmalarımız olur. Kolajen desteklenmesi sayesinde daha iyi bir sıkılaşma, daha iyi bir vücuda sahip olmuş oluruz. Evet, ilk başta kişiyle bir ücretsiz ön görüşme yapıyoruz. Bu ücretsiz ön görüşme kısımlarında kişinin bölgesel birikimleri, kiloları, deri altı yağlanmaları ile ilgili kişiyi bilgilendirmiş oluyoruz ve seans içerik kısımlarını burada hazırlamış oluyoruz. Çünkü yüz kiloluk bir insanla yetmiş kiloluk bir insana aynı seanslara ve aynı içeriklere girmiyoruz. Dolayısıyla bireysel bir planlama yapmış oluyoruz. Haftalık olarak ölçümler alıyoruz. Ayda totalde dört kere ölçüm almış oluyoruz ve dört kere de görüşme yapmış oluyoruz. Kişinin bireysel farklılıklarına göre seans sayılarını belirliyoruz ve haftanın belirli günlerinde kliniğimize gelmesini istiyoruz. Bu esnada andülasyon ve spor kısımlarını alıyoruz. İkisinde de kişiler bireysel bir şekilde ilerlemiş oluyor. Liste kısımlarında bireysel olarak günlük liste gönderimleri yapıyoruz. Bir gün öncesinden bir gün sonrasının listelerini göndermiş oluyoruz.